Devam etmek. Nerede kalmıştık abi? Bunda mı? Ha evet. Evden çıkmıştık. Of. Şimdi bir not var abi. Kapının üzerinde notta, notta şunlar yazıyor. iki çarpı A nokta bir çarpı B. Kapının üzerinde O X bir X O yazan bir not var ama üzeri çizili. Ben fuck off'u merak ediyorum abi. Bizim içeri tutmak için gereken tek şey bu muydu? Sadece bir tahta mı? Bizi içeri tutmak için gereken tek şey tahta. Sorun değil yani. Ben de bunu kıracak kadar güç yok. Gözlerim beni rahatlatmaya çalıştığını söylese de sözlerim tam tersini yapıyor. Her neyse, bu kağıt parçasında ne yazıyor? Kağıt bantlanmış kağıtta şu yazıyor. iki X A B. Bu ne anlama geliyor? Bilmiyorum, umurumda da değil. Peki şimdi burada çıkmaya odaklanalım. Kapıdaki tahtayı kaldırdın. Bu bizim ev mi? Odamızda alacak bir şey yok herhalde. Ha dur, var. Çekmecede eski bir çizim var. Hehe. Benim san sansa kabiliyetim gülmeye nasıl cüret edersin? Sakladığım bu çöpler. Ve buna gurur duyardım. Hala da duyuyorum. Doğrusu bu şu ana kadar çizdiğin en iyi şey. Heh, bunu bir iltifat olarak al- alıyorum. Kaçmıyor muyduk abi biz? Hmm. Ben galiba eve gitmeyecektik. Ben yine de bakıyorum abi her yere. Ne olur ne olmaz. Sanırım evimizde bir iş yok. Çık kaçıyoruz. dört yüz bir. Ev baya küçüktü lan. üç yüz iki numara odanın anahtarını aldın.
Bak, küçük bir güvenlik kamerası var. Asiktir, görünüyor muyuz? Hayır, görünüşe göre ikinci kat kaydediliyor. Dur bakalım. Harika, burada başka bir bekçi daha var. Bu bir silah kılıfı mı? Öldürdüğümüz bekçinin elinde bir tane var mıydı? Hadi gidip şu adamı vuralım. Hayır, sadece Kültistan odasının anahtarı ve telsizi vardı. Öf. Her katta bir gardiyan olabilir mi dersin? Hayır, muhtemelen ikili olarak çalışıyorlar. Meraklı insan uzak tutmaktan başka bir şey yapmaları gerekmiyor. Ve bizi besliyorlarmış gibi davranıyorlar sanırım. Peki bunun etrafını nasıl, Peki bunun etrafına nasıl sıvışacağız? Bana sorma. Ha, burada bir anahtar var. Dördüncü katın anahtarını aldım. Yarım bardak yenmiş erişte. Buzdolabının üzerinde notta şunlar yazıyor. Dikkat, şu anda itibaren A B tiplerinin önemli bir durum olmadığı sürece malzeme verilmeyecek. Ve hayır, üç yüz iki üç yüz ikilik kadının seksi olması onu önemli yapmıyor. Sormayı bırakın. Burası tuvalet. İçeride ilgi çekici hiçbir şey yok. Bir şeye göz geldi. Ha. Organların satışı ve ele, elemanın detayları, çeşitli belgeler. Gerçi umurumda değil. Hadi buradan çıkalım lütfen. Çalışıyorum. <laughs> Exit. Asansör bozuk, Allah Allah, tabii de öyle. Ne diyeceğiz? Vazgeç bir dakika. Bu ne abi? Kültistin odası mı? Bu herifte yapabileceğimiz bir şey yok herhalde. Çıkalım. Orada da işimiz kalmadı. Aa dur lan, burada da bir şey var. Yok. Olmuyor. Üçüncü kat. Hmm. Asansör bozuk. Asansör bozuk. üç yüz bir. Kapının üzerinde A X A bir X A yazan bir not var ama üzeri çizili. Ha. Hey hey dur. Daha fazla yaklaşma, cesaret etme. Kimsiniz siz? Üst kattaki komşuların. Nerede ne yapıyorsunuz? Defolun gidin. Anahtarı bulduk ve buraya çıkmak isteyebileceğini düşündük. Yani düşünüyorsunuzdur. Kaybol. Ha? Neyi anlamıyorsun? Sen buradan çıkmak istemiyor musun? Aynen öyle dedim. Neden çıkmak isteyeyim ki? Bedava yemek alıyorum. Gün boyu oyun oynayabiliyorum. Krallar gibi yaşıyorum. Umarım bu karantina hiç bitmez. Bekle bile, gerçekten sana yiyecek mi getiriyorlar? Elbette. Kelimenin tam anlamıyla istediğim her şeyi tek yapmam gereken kira, kibarca istemek.
Kibarca derken eli ara ardına kadar aç dediği gibi mi? Ashley. Siktirin gidin, defolun dışarı ikiniz de. Ben olay çıkarmadan gidin. Bu ne lan? Çivili taht. Çivi tabancası mı? Buzdolabı yiyecekle dolu. Vay amına koyayım. E bu bir şeydi. Nasıl oluyor da bize bu kadar farklı muamele yapıyorlar? Neden bana yemek vermiyorlar? Sen yeterince güzel değilsin. Onun güzel olduğunu mu düşünüyorsun? Yani öyle değil miydi? Her neyse. Bizi gördükten sonra onu orada bırakmanın bir sakıncası var mı? Muhtemelen hayır ama oraya oraya satırını sallayarak girersen kesinlikle çığlık atacaktır. Bunu duyan ikinci gardiyan içeri girip bizi vurur. Ben ne yapacağız? Sanırım yapabileceğimiz en iyi şey ritüeli bitirmek ve kadını ikinci gardiyanı kurtulmak için kullanmak. Hı, peki. Eğer kadını kültistin odasını çıkarabilirsek sunabileceğimiz bir ruhumuz olur. O tembel orospuyu odasını çıkarmasını ikna edeceğiz. Ben bilmem. Şimdilik ritüel hazırlamayı bitirelim. Peki. Gerçekten yeterince güzel olmadığımı mı düşünüyorsun? Hadi ama. Çirkin olduğum için aç mı kalmam gerekiyor? Ya da belki de ben evdeyken senin eğlence olmayacağını düşündüler. Hayır, tamam, mantıklı. Bunu yapmana izin vermezdim zaten. Kapının üzerinde notta şunlar yazıyor. iki X B. Ben şunu bir kaydedeyim. İkinci şeyde bir sıkıntı vardı sanırım. İkinci katta. Müzik biraz fazla sanki. Bir dakika. Müzik bana fazla geliyor. Hmm. Peki ritüel kurulum tamamlamak için ne gerekiyor? Yet- Yere kanla birkaç ürün çiz. Hangilerinin olduğuna emin değilim gerçi. O adamın çizdiklerini yeniden çizeceğim işe yaramaz. Yaramış gibilerdi. Bu bekçinin de bir yerlerde silah bulundurdu, bulun- bulundurmadığı bir kez daha kontrol ettim. Ama tek bulduğum şey telsiz. İşe yaramaz. En azından diğer bekçinin bununla bağlantı kurmaya çalışıp çalışmadığını duyacağız. Bu da bizim için zamanın tükenip tükenmediğini gösterecek. Önemli, zaten berbat durumdayız.
E bunu birkaç bekçiyi çağırsak ve iblisin onun ruhunu yemesini sağlasak nasıl, ne, ne, nasıl olur? Bu aslında kötü bir fikir değil. Bir taşla iki kuş. Gerçi silahla gelip bizi vururlar. Ha doğru. Hı, bir düşüneyim. Telsiz aldın. Andrew işini hallederken sen de parmaklarını ölü bekçinin yarasına sokarsın. Kan aldın. Düşüneyim. Bir fikrim var. Nedir? Aşağıdaki telsizi gardiyanı buraya çeksin. İyi de bunu, bunu nasıl yaptıracağız? Nasıl yaptıracağımızı biliyorsun. Peki o zaman da gidip onu ikna edelim. Hala ayarlaması gereken başka bir şey var mı? Sadece mumları yakmak ve sesi açmak kaldı. Ama bence bunu bekçi yürümeye başlayınca yapmak en iyisi. Evet, şeytanı bekletmek istemeyiz. Şeytanı bekletiyoruz abi. Bunda bir şey yoktu. Nereye gideceksin? Üçüncü kat. üç yüz iki miydi? Yine mi siz ikiniz? Kusura bakmayın, kusura bakmayın. Sizi sormayı unuttunuz. Son bir şey daha var. Ne kendini açıkça ifade ettiğimi sanıyordum. Ha, ne istiyorsun? Hey, çekil üstümden. Ne yapacağını söylüyorum. İyi dinle. Telsizin öbür ucundaki bekçi cilveleşeceksin. Ha? Bana senin ve arkadaşın dört yüz beş numaralı odada iyi vakit geçirmek istediğini söyleyeceksin. Anlamadım. Sadece şunu anlamalısın ki eğer dediklerimi yapmazsan boğazını keseceğiz. Hayır, hayır, lütfen yapmayın. Ama size şeyi söyleyeceğim. Hadi o zaman. Telsiz açıyorsun. Merhaba. Ha, kim ora- orada var? E, Dave benim. Malcolm nerede? Ha, Malcolm orada benimle dört yüz on numaralı odada. Ve sen de katılmak ister miydin? Davet ediyorsun ha. Yani eğer iyi vakit geçirmek istiyorsan yani <laughs> orada olacağım. Her zaman iyi vakit geçirmek için yaparım. Ne demek istediğini anlıyorsun. dört yüz beş numaralı oda mıydı? Sanırım o tuhaf adamın ö- öldüğü odaydı. Ha, <laughs> hiç hiçbir şey. Sanırım orada olacağız tatlım. Konuşma orada kessin. Tamam, güzel, hadi gidelim. Şimdi onu bırakırsam sa- sence ne yapacaksın dersin? Hiçbir şey yapmayacağım, söz veriyorum. Git işini bitir. Bitene kadar onu ters sessiz tutacağım. Ne yürüsen aptal. Peki. Evet, neresi unutuyordum. Leyle yakala. Bedensel bir şey fırlatıyor. Çakmak aldım. Ritüeli bitirmek için hızlıca geri dönüyorsun.
Ritüeli bitirmek için mumları yakmalı ve müziği açmalısın. Müzik ne alaka? Müzik açılsın mı? Evet. Peki ne yapmam gerekiyor? Ha, burada bir şey var. Sen kimsin göremiyorum. Bana adımı mı soruyorsun insan? Ha? Ne sunuyorsun? Ha, sıçtık, beceremedim mi? Bedelini ödemek istemiyorum. Buradayım. Biraz karanlık değil mi? Ve bu tür müzik açıkken bunu yapmam. O yüzden yok olan bekçi silahına uzanır. Onu kurban ed onu kurban ediyorum. Ne? Yani e nasıldı? İş rengine sahip olan ruh, sana bunu takdim ediyorum. Tanımlayan hemen küçük cisim. Ara sıra görül görülen bir kehanet rüyası için onu sakla. İlerideki soruları görmek için. Teşekkür ederim. Ne oldu lan dedim. Yaratık gitti. <laughs> Yaratık. Ve hala hayattasın. Her iki bekçinin aksine. Her şey çok hızlı oldu. Adını anlayam alamadım ya da birlik istemedim. Sadece istediğini yaptı. Ve bunun karşılığında bana sadece iblis ceplerine duran rastgele bir çöpü verdi. Ama bunun önemi yok. Belki şöyle bir tane bile kehanet rüyası görürsem işi aşırı iyi olur. Ruhun görünüşte, görünüşte yapışkan zehirli karanlıkta bir karmaşa olduğu gerçeğini düşünmemeye karar veriyorsun. Sanırım bunu biliyordun zaten. Silah alalım. İkinci kat anahtarını aldın. Silah aldın. Sonunda Andy'yi vurma zamanı geldi. Şaka yapıyorum. Gerçi muhtemelen kadını vuracağım. dört yüz birde bir şey varmış gibi geliyor bana. Nereye gideceksin cehenneme? Kadını öldürmüş mü? Ne yazık ki kadın beynini duvara sıçratmayı planlayan suya düştü. Cesedi zaten yatağın üzerinde duruyor. Burada ne oldu? Beni çivi tabancası vurmaya çalıştı. Nasıl yani, onu yerine tuttuğunu sanıyordum. Bıraktım. Neden? İşin uzun sürdüğü için satır bende olduğu sürece hiçbir şey yapamayacağını düşündüm. Dersimi aldım. Ne kadar ilginç. Şansını denemek istedim. Neden sizce? Ne demek istiyorsun? Kadın güzel olduğunu söylemiştin. Ee, ona hiçbir şey yapmadım. Evet evet bunda nerede neden yatakta kalmak için ısrar ettiğini merak ediyorum.
Ben bekçi tarafından vurulma tehlikesiyle karşı karşıya Andrew bir fahişeyle boğup. Kadının şu anda öldüğünü haberin yok mu? Sanırım hayır dedi. Siktir yüzgeçli. Ben de nerede vuruluyordum. Onun gibi izin vermen senin suçun. Allah'ım, konu kadınlara gelince bu kadar aptal olduğunu inanamıyorum. Son kez söylüyorum. Onunla <laughs> çalışmıyordum. Ve bile ki yapamadım, ne olmuş yani. O artık öldü. Evet, o zaman sorun yok. Bunu öğrendiğim iyi oldu. Allah'ım, böyle olmandan nefret ediyorum. Senin sorunun ne? Her siktiğimin <laughs> seferinde, yani her zaman. Ne zaman bir sikik fahişe gelse, evet bekar değilim. Sana ne? Her zaman aynı şey. Ha, dünyanın yarısı yok oluyor. Doğru değil. Evet doğru. Türkiye'de bunu tartışmanın zamanı değil. Sadece önceliklerini netleştirelim, ihtiyacım var. Şu anda önceliğim buradan çıkmak. Önceliğim ben olmalıyım. <laughs> Ne siktim attım bu tartışmayı hemen şimdi kapatıyorum. Ben, ben kapa çeneni. Şimdi komşu kadını ha ve de aşk hayatında siktirip gider misin eşli? Ne demeye çalışıyorsun bilmem. Kesinlikle onu taciz falan ettikten sonra kız arkadaşım beni terk etmedi. Ne sen söylemedin mi? Nasıl bir dedikodu? Zaten böyle gevşek kadına gereksiz fahişeleri olması daha iyi olur. Yani o gerçekten sendin. Evet, tek yaptığın senin için gereksiz hayatından birini ayıklamaktı. Rica ederim. Ve sana ihtiyacım olduğunu beni görmezden gelme bırakırsan kimseyi taciz etmem. Her zaman bir şeye ihtiyacım var. Bile buluşmam gerektiği anda her zaman bir saçmalık krizi yaşıyorsun. Bahse girerim senin haberin olmadan işe işleyemediğim burayı çok seviyorsundur. Ha, benim de bahse girerim kendimi öldürmem hoşuna gider. Ne, bu nereden çıktı? Zaten senin tuzak sorularından biri değil mi? Hoşuma giderdi. Bunu zaten biliyorum. Dediğin yerdeyim değil mi? O zaman yapacağım. Yapabilirim sadece senin için biliyorsun. Tam burada uygun bir şeyim var. Eski gibi yine senin emri amade oldum. Hayır, canın cehenneme Andrew. Orada kötü adam benmişim gibi davranma. Ben hiçbir zaman seni bir şey yapmaya zorlamadım ama her zaman yapmak istem istemiyorum, yapmak istemiyorum diyorsun. Peki bana cevap ver, o zaman ne istiyorsun? Peki gördüm, eğer söylediklerimi tek kelimesiz dinlediysen bil, Neden artık benimle vakit geçirmek istemiyorsun? Geçtiğimiz üç ay boyunca seninle vakit geçirmekten başka hiçbir şey yapmadım. Peki o zaman neden artık arkadaş değiliz? Tabii biz sadece... Unut bunu, şimdi gidebilir miyiz? Sadece ne? Gidebilir miyiz? Hadi cevap ver bana. Ne söylemek üzereydin? O halde kal, ben gidiyorum. Aa, hayır gitmiyorsun. Benim hakkımda bu kadar kötü olan ne? Sana göz kulak oluyorum. Kardeşlerin yaptığı da bu değil mi? Dur. Ne konuş benimle. Benim hatam değil. Beni buraya kilitlemedim. Kültisti öldürmedim. Bekçi de öldürmedim. Kimi? İkisini de sen yaptın ve şeytan. Ben tamamen masumum. Tek bir ruh bile zararına dokunmadım. Tabii dokunmadı. Hepsini bana yaptırdın. Sana bir bok yaptırmadım Andrew. O piçi tek başına doğradın. Burada yaptığın her şeyi kendi yapmayı seçtin. Ve tahmin et ne oldu? Andy, yapma. İyi, orayı kim kilitledi? Sen kilitledin. Ve oracıkta boğuldu. Uyurken bunu düşün ve ağla Andy. Zavallı Andy'ciğim. Yani ağzından çıkan bu. Ne yani doğru. Bunu yapmayı sen seçtin. Ve seni beni ve sen beni seçtin. Sen beni seçtin beni. Senin dön eksiklik abi. Sen beni seçtin. Sen seçtin. Sen seçtin. Ha. Yani sanırım burada biriyle ayrılacağız. Birlikte ayrılacağız. Yapamazsın. Yapmayacaksın. Yapamazsın çünkü konuşabileceğin tek kişi benim. Geceleri uyuyamadığında ve bunu yapam dayanamadığında. Bunu durumu kaldırabilecek tek kişi benim. Ne güzel uyuyamamanın tek sebebi senken ben şimdi gitmek istiyorum. Andy ile. Artık gitmeye hazırım. Gibi mi gideceksin? Tabii ki yakalanmadan bu daireyi terk etmek istiyorum. Seninle şimdi gidebilir miyiz? Ben de gitmek isterdim ama şu an beni o kadar çok kızdırıyorsun ki. Şimdi gideceğiz ve biraz, birazdan bir kriz daha geçireceksin. Evet, muhtemelen geçireceğim. Hem de öyle bir geçireceğim ki, evet, bu riski göze alabilir miyim bilmiyorum. Belki de seni öldürürüm bitirir. Öldürürüm bitiririm ve bu iş böylece biter. Gerçi yapmamak için ikna edici bir neden bulabilirsen yapmam. Hayır söyledim. O durum için uyku hapları var. Evet tamam, hiçbir şeyim yok. Ama seninle gelmek çok istiyorum. Ama beni terk etmek planlıyorsan siktir git. Eğer sadece ikimiz olmayacaksak unut gitsin.
Benim umurumda değil değil. İyi ki boğuldu. Öyle olduğunu biliyorum. Kimse bizim yaptığımızı bilmiyor yani ne önemi var? Sadece bizi olduğumuz sürece uslu duracağını mı söylüyorsun? Sen uslu durursan ben de dururum. Bu işler böyledir değil mi? Seni kim bilir? Gerçi ilk olarak burada çıkacağımızı varsayıyorum. Aa doğru, görevimiz devam ediyor. Bu bölüme ne isim verecektik? Andy ve... Tamam ama artık Andy olmayacağım. Ne? O çok omurgasız. Ve Leyla'ya de inanılmaz bir şekilde nefret ediyorum. Ha? Burada kalıp Andy ile birlikte ölse iyi olur. Böylece sen ve ben gidebiliriz. Pekala. Sen nasıl istersen. Seni seviyorum ama çok yorucusun. Saçmalama, gayet de neşeliyim ben. Hadi gidelim ve şu komşuyu unutalım. Tamamdır, ikinci katın anahtarı ve ayrıca bekçinin silahı bende. Ben henüz vurma, ben henüz vurmadığınıza şaşırdım. Belli olmaz. Hadi buradan çıkalım Andrew. Dıkkın dıkkın hadi üçüncü kata gidelim. Pardon ikiye. Nereye gideceksin? İki. Hmm, kamera. Bak açık bir pencere. Harika, atla. Beni kışkırtma Andrew. Yani yalnızca ikinci kat. Gerçi bununla şansını denemek istemezsin. Karşına aşağı inmek için kullanabilecek bir ip ya da başka bir şey yok mu? Yok. Ya bu halıyı kullanarak pencere aşağı inersek? Gerçi bunu nasıl güvence altına alacağımız emin değilim. İnerken sen onu tut. Ha evet, sen nereye yere indiğinde kollarını atlayacağım. Gerçekten işe yarar mı dersin? Belki onu yapacağını beni yakalarsan. Kesinlikle hayır, aşağı inerken halıyı üzerine tutarak bir şey ayarlamamız lazım. Peki şimdi pencerenin yanında bırakalım. Halı aldın. Sanırım hepsi kilitli. Değil mi? Halıyı sabitlemek için bir şeye ihtiyacımız var evet ama ne? Açılmıyor ki bunlar. Halıyı sabitlemek için üst kata falan mı gideceğiz?
Bir çivi tabancası aldım. Bu ne? Görünüşe göre birisi mobilyaları monte etmekte vazgeçmiş. Oraya zaten kontrol etmiştim, hiçbir şey yok. Bir hanımefendinin tuvaletini mi gözetliyordun? Onun kanının üzerinden temizlemek zorunda kaldım. Ha doğru, özür. Özrümü kabul et. Teşekkürler. İkiniz halıyı duvara sabitlemek için çivi tabancasını kullandınız. Güvenli görünmüyor. Başka bir şey olmalı. Ben gidiyorum. Çok şey olmasa bile halı inişimi yavaşlatabilir. Yani sanırım. Öf tamam, ilk sen in o zaman. Tabii ilk ben ineceğim. Ben bir hanımefendiyim. Hiç hanımefendiye yakışmayan bir şekilde aşağı iniyorsun. <laughs> Yukarı tırmanmanın imkanı yok. Peki ya bir şey unuttuysam? O zaman unuttuğum şey sonsuza dek gitti. Çok yazık. Keşke bunu bana daha önce söyleseydin. Peki şimdi ne olacak? Şimdi yapılmış şey şehri terk etmek olacak. Sonra da bir büfe restoranı bulacağız. Oo. Ardından hayatımıza devam etmek için bir, birinin kimliğini çalacağız. Valla baya kolay ya. Polis hiçbir zaman temasa geçmediğimiz sürece sessiz bir hayat yaşayıp öleceğiz. Her şeyi ayarladım demek. Tamam, aman tanrım, ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok Ashley. Önce ilk yapılacak şehri terk edip büfe restoranı bulacağız. Gerçekten tu- turistik bir yer yere gidelim. Belki bazı turistler kimliğini düşürür. Sonra da bunu kullanarak bir yere kiralarız. Eminim ki bir yerlere angarya işler de buluruz. Ben o zaman bile bunun olacağını. Kapa çeneni. Her şey yoluna girecek mi yoksa bir köprünün altında falan mı yaşayacağız? Troller gibi karşıya geçmek için geçiş ücretini ödemeyenleri yiyeceğiz. Nasıl gülebiliyorsun? Hiç de komik değil. Gülmekten başka nasıl bir şey yapabilirsin? Her şey berbat oldu. Sakinleş, sakinim. Bir otobüs binerek başladım. Paranız mı var? Ben mutluyum. Ben de orada çıktığım için mutluyum. Peki şimdi panik ataktan kıl payı uzaktayım. Sorduğun için te- teşekkürler. Sana daha önce söylemeliydim ama sen aşağıdayken çağırdığım arkadaşım bana bir hediye verdi. Umurunda mı? Ş- Sözde şimdi uykumda gelecek geleceğe dair rüyalar görmem gerekiyor. Kim bilir? Umarım öyledir. Konu bazı şeylerde kaçamak olduğuna faydalı olabilir. Evet, böylece biraz rahatlayabilirsin. Gözlerini açık tutacağım.
Ama bu aynı zamanda artık gidemeyeceğin anlamına mı geliyor, bana bağlısın. Aynı tas aynı hamam. Takıl, takıldın ha, değil mi? Ha, evet tamam, sakinleş. Sıkışıp kaldım. Bir otobüse binip buradan defolup gidiyorsun. <laughs> Birinci bölümün sonu. Bu da demek oluyor ki videonun sonu. Kay- kaydetmek falan ister misin? <laughs> Hayır, siktir git. Graves mezarlık. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.